Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ucuz kaslı araba konusunu ele alacağız. Bu videoda hem performans hem de fiyat açısından cazip seçenekler sunan kaslı arabaları inceleyeceğiz. Öncelikle kaslı araba kavramını tanımlayarak başlayacağız. Daha sonra farklı bütçelere uygun olarak birkaç modeli ele alacağız. Her modelin özelliklerini, performansını ve fiyatını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ayrıca satın almadan önce dikkat edilmesi gereken önemli noktalara da değineceğiz. Bu sayede sizin için en uygun kaslı arabayı seçmenize yardımcı olmayı hedefliyoruz. Eğer siz de uygun fiyatlı bir kaslı araba sahibi olmak istiyorsanız, bu videoyu mutlaka izlemelisiniz. Umarım keyifli ve bilgilendirici bir video olur. Görüşmek üzere. 70'ler, 80'ler ve 90'lar denildiğinde akla gelen önemli bir otomobil sınıfı kaslı otomobillerdir. Bu dönemde üretilen kaslı otomobiller, güçlü motorları, agresif tasarımları ve yüksek performanslarıyla dikkat çekiyordu. Ancak günümüzde bu ikonik otomobillerin fiyatları oldukça yüksek. Peki, ucuz kaslı araba tarzı bir araba almak mümkün mü? Elbette mümkün. Piyasada kaslı otomobillerin ruhunu yansıtan ve daha uygun fiyatlı seçenekler bulunuyor. Bu seçenekler arasında şunlar yer alıyor: Klasik Amerikan kaslı arabaları, ucuz kaslı araba arayanlar için iyi bir seçenek olabilir. Bu arabaların fiyatları, modellerine ve durumlarına göre değişmekle birlikte, bazıları oldukça uygun fiyatlara bulunabilir. Örneğin, 1960'ların sonu veya 1970'lerin başından bir Ford Mustang veya Chevrolet Camaro, 20.000 ila 30.000 dolar arasında bulunabilir. Ancak, klasik Amerikan kaslı arabaları satın alırken dikkat edilmesi gereken bazı noktalar vardır. Bu arabaların çoğu eski olduğu için, iyi durumda bir araba bulmak zor olabilir. Ayrıca bu arabaların bakımı ve onarımı pahalı olabilir. Modern kaslı arabalar, klasik kaslı arabalardan daha pahalıdır. Ancak yine de lüks spor arabalara göre daha uygundur. Örneğin, 2023 model bir Ford Mustang GT, yaklaşık 37.000 dolardan başlayan fiyatlarla bulunabilir. Modern kaslı arabalar, klasik kaslı arabalara göre daha güçlü motorlara, daha iyi yol tutusuna ve daha fazla teknolojiye sahiptir. Ayrıca bu arabaların bakımı ve onarımı klasik kaslı arabalara göre daha kolay ve daha ucuzdur. Japon kaslı arabaları, Amerikan kaslı arabalarına göre daha küçük ve daha hafiftir, ancak yine de güçlü motorlara sahiptir.
Bu arabaların fiyatları, modellerine ve durumlarına göre değişmekle birlikte, bazıları oldukça uygun fiyatlara bulunabilir. Örneğin, 2023 model bir Nissan 370Z, yaklaşık 30 bin dolardan başlayan fiyatlarla bulunabilir. Japon kaslı arabaları, Amerikan kaslı arabalarına göre daha iyi yakıt ekonomisine sahiptir ve daha güvenilirdir. Ayrıca bu arabaların bakımı ve onarımı Amerikan kaslı arabalara göre daha kolay ve daha ucuzdur. Avustralya kaslı arabaları, Amerikan kaslı arabalarına benzer, ancak daha büyük ve daha güçlü motorlara sahiptir. Bu arabaların fiyatları, modellerine ve durumlarına göre değişmekle birlikte, bazıları oldukça uygun fiyatlara bulunabilir. Örneğin, 2023 model bir Holden Commodore SS, yaklaşık 40 bin dolardan başlayan fiyatlarla bulunabilir. Avustralya kaslı arabaları, Amerikan kaslı arabalarına göre daha iyi yol tutusuna sahiptir ve daha dayanıklıdır. Ayrıca bu arabaların bakımı ve onarımı Amerikan kaslı arabalara göre daha kolay ve daha ucuzdur. Ucuz kaslı araba tarzı bir araba almak mümkün mü? Evet, mümkün. Piyasada kaslı otomobillerin ruhunu yansıtan ve daha uygun fiyatlı seçenekler bulunuyor. Bu seçenekler arasında klasik Amerikan kaslı arabaları, modern kaslı arabalar, Japon kaslı arabaları ve Avustralya kaslı arabaları yer alıyor. Hangi seçeneği tercih edeceğiniz, bütçenize, zevkinize ve ihtiyaçlarınıza bağlıdır. Kaslı arabalar, yüksek performanslı motorlara ve sportif tasarımlara sahip, genellikle Amerikan yapımı otomobillerdir. Bu arabalar, güçlü motorları, geniş lastikleri ve agresif görünümleriyle bilinirler. Kaslı araba terimi, 1960'larda ortaya çıkmış ve o dönemde üretilen yüksek performanslı Amerikan otomobillerini tanımlamak için kullanılmıştır. Kaslı arabalar genellikle pahalı araçlar olarak bilinirler, ancak uygun fiyatlı seçenekler de mevcuttur. İşte ucuz Amerikan kaslı arabalarından bazıları: Ford Mustang. Mustang, Amerika'nın en ikonik kaslı arabalarından biridir. 2023 model yılı için başlangıç fiyatı 27.770 dolardır. Chevrolet Camaro. Camaro, Mustang'in ezeli rakibidir. 2023 model yılı için başlangıç fiyatı 26.995 dolardır. Dodge Challenger. Challenger, retro tasarımı ve güçlü motor seçenekleriyle bilinen bir kaslı arabadır. 2023 model yılı için başlangıç fiyatı 30.495 dolardır. Chevrolet SS. SS, Avustralya'da üretilen ve Amerika'da satılan bir kaslı arabadır.
2017 yılında üretimi durdurulmuştur, ancak ikinci el olarak bulunabilir. Ford Torino, Torino, 1968-1976 yılları arasında üretilen bir kaslı arabadır. İkinci el olarak bulunabilir ve fiyatları modele ve duruma göre değişmektedir. Ucuz bir kaslı araba seçerken, aşağıdaki faktörleri göz önünde bulundurmanız önemlidir. Motor, kaslı arabaların en önemli özelliği güçlü motorlarıdır. Seçtiğiniz arabanın motorunun performansından ve yakıt ekonomisinden memnun olduğunuzdan emin olun. Şanzıman, kaslı arabalar genellikle manuel veya otomatik şanzıman seçenekleriyle sunulur. Tercihlerinize ve sürüş tarzınıza uygun bir şanzıman seçin. Donanım, kaslı arabalar genellikle çeşitli donanım seçenekleriyle sunulur. Seçtiğiniz arabanın sizin için önemli olan donanımlara sahip olduğundan emin olun. Durum, ikinci el bir kaslı araba satın alıyorsanız, arabanın durumunu dikkatlice inceleyin. Arabanın geçmişini kontrol edin ve herhangi bir hasar veya sorunun olup olmadığını öğrenin. Ucuz bir kaslı araba bulmak mümkündür, ancak seçiminizi yaparken dikkatli olmanız önemlidir. Araştırmanızı yapın, farklı seçenekleri karşılaştırın ve sizin için en uygun olanı seçin.